Geçen sezon Landesliga'da şampiyon olarak Oberliga'ya yükselen Mülheimer Futbol Kulübü 1997, ilk kez mücadele edeceği Oberliga'da da başarılı olabilmek için önemli transferler yaptı ve erkenden kampa girdi. Şimdi hep birlikte Oberliga'da ilk kez mücadele edecek olan Mülheimer FC 1997 için hazırladığımız özel haberi izleyelim.
Merhabalar sevgili Post Aktüel ve Bağımsız Objektif takipçilerimiz. Bugün yine Mülheim an der Ruhr'dayız ve Mülheim an der Ruhr'ın başarılı futbol takımlarından biri olan MFC 1997'nin stadyumundayız. MFC 1997 biliyorsunuz 2023-2024 sezonunda Oberliga'ya yükselen ve büyük bir başarı sağlayan takımlardan biri oldu. Şimdi hep birlikte MFC 97'nin Oberliga'ya hazırlık için neler yaptığını, takımına yeni oyuncular alıp almadığını ve 2023-2024 sezonu için neler planladığını izleyelim.
Ich habe gesagt, der landet immer bei gespielt. Und ich habe gedacht, der landet bei FIFA als Cover, ja?
Sevgili Post Aktüel takipçileri, şu an Mülheim'in başarılı futbol kulübü Mülheimer FC 1997'nin teknik direktörü Ahmet İnal'la birlikteyiz. Kendileri bu yıl Oberliga'ya yükseldiler. 2023-2024 sezonunda Oberliga'da mücadele edecekler. Kendisinden takım hakkında genel bir bilgi istiyoruz.
Evet, ya yaklaşık 3 haftadır işte kampımızı sürüyoruz burada. Başarılı bir şekilde. Tabii 3 haftamız daha kaldı. Şu an bayağı bir yoğun çalışıyoruz. Bayağı bir yoğun geçiyor. Bayağı bir tempolu antrenmanlar, maçlar olsun geçiyor. Ya 10 kişiye yakın futbolcu, yeni yeni futbolcu getirdik. Şu an onları bizim takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Ya şu an her şeyde memnunuz yani.
Biz 2023-2024 sezonunda bol taraftar bekliyoruz. Taraftarları herhalde çok heyecanlı, hırslı, güzel mücadeleler bekliyor diye düşünüyorum.
Tabii tabii inşallah. Aynısını biz de düşünüyoruz tabii ki. Ya inşallah dediğim gibi Mülheim için, bizim kulüp için hayırlısı olsun. Biz de sadece Türkler değil, Almanlar olsun, her türlü insanları bekliyoruz stada. Stadımız çok güzel, stadımız çok büyük. İnşallah dediğim gibi her maçta şöyle bir 300-500 kişi bekliyoruz.
Hocam peki MFC 97 bugüne kadar çoğu zaman hep sürprizlerle karşılaştık. Yani belki Oberliga'da da bir sürpriz yapılabilir mi? Şampiyon olabilir mi?
Ya şampiyonluktan konuşmak istemiyorum da ama tabii bir sürpriz olabilir. Neden olmasın? Tabii ki ama bir de bir gerçek var. Oberliga tabii ki sonuçta ya o kadar amatör bir lig değil. Gerçekten çok ciddi bir şekilde çok iyi bir lig, çok kuvvetli bir lig, çok ciddi alınacak takımlar var. O yüzden yani o kadar işimiz o kadar kolay olmayacak tabii ki. Ya herhalde olacak, maça kaybedebiliriz, yenilebiliriz. Bunlar çok doğal bir şey futbolda. O yüzden biz en iyi şekilde veya biz hoca olarak en iyi şekilde oyuncuları konsantre olsun, fiziksel olsun, maçlara hazırlamak istiyoruz. O bizim görevimiz. Dediğim gibi bir sürpriz olursa ne mutlu bize.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Du hast nur eine Chance im Winkelfeld zu geben, sonst bist du schlecht.
Sevgili takipçilerimiz, şimdi MFC takımının iki başarılı futbolcusuyla birlikteyiz. Sevgili Anıl ve Murat yanımızda. Oberliga için düşüncelerini kendilerinden bizzat dinleyeceğiz. Evet sevgili Anıl, Oberliga'ya yükseldiniz. Hayırlı olsun.
Teşekkür.
Düşüncelerinizi alalım.
Valla düşüncelerimiz hep aynı. Yani her çıktığımız maçı tabii ki kazanmak istiyoruz. Hedeflerimiz yüksek ama bu sene tabii ki ilk senemiz olduğu için Oberliga'da ilk önce bir ligde, evet, ligde bir tutunalım.
Adaptasyon dönemi oldu.
İlerleyen senelerde inşallah her zamanki gibi her maçı yenip yukarıya çıkmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet Murat, sen ne düşünüyorsun?
Abi Anıl'ın da dediği gibi ilk hedefimiz tabii ki öncelikle ligde kalıcı olmak. Son zamanlarda MFC takımıyla bayağı başarılar elde ettik. Bezirksliga'dan Oberliga'ya çıktık. Yani biz takımımıza güveniyoruz, hocamıza güveniyoruz, konsepte güveniyoruz, taraftarlara güveniyoruz. O yüzden yani hiç korkumuz da yok. O yüzden ligde tutunmaya çalışacağız. Gerekirse yukarıda da oynarız. Yani belirli bir hedefimiz yok. İlk hedef tabii ki ligde kalmak olacak ama MFC'nin neler yaptığı ortada. O yüzden hiç de belli olmaz diyorum ben.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi, iyi başarılar. Bol bol.
Seyirciler de lütfen gelin bizi destekleyin. Siz geldiğiniz sürece biz burada kendi sahamızda yenilmeyiz.
Evet.
İnşallah.
Anıl, duydunuz Anıl'ı, bol taraftar talep ediyorlar. İnşallah tribünleri taraftarlarımız dolduracaklar Oberliga'yı seyrederken. Sevgili Post Aktüel takipçileri, şu an MFC 97'nin iki başarılı kadrosunda yer alan diyecektim ama değil. Çünkü Nurettin sevgili kadroda oyuncu, sevgili Nurettin de malzemeci. Futbol biliyorsunuz sahada her ne kadar sergilense de o futbolcuların sahaya çıkmadan önce bir takım hazırlıkları var ki o hazırlıklar motivasyon için çok önemli. İşte o hazırlıkları yapan arkadaşımız Nurettin. Kendisini tanıyalım, neler yaptığını öğrenelim.
Merhaba, benim adım Nurettin. İşte Mülheimer FC'ye yeni geldim. Ben
Malzemecilik yapıyorsun.
malzemeci. Benim Türkçe biraz iyi değil. Ben Türk değilim, ben Faslıyım. Ama biraz Türkçe biliyorum. Çok arkadaşı var, ondan öğrettim işte.
Süper, süper.
Hı. İşte Mülheimer FC yeni geldim. Çok mutluyum. Bu sezon yeni geldim. İşte yeni arkadaşı tanıştım. Ya.
Nurettin, biz duyduğumuz kadarıyla sizi, daha doğrusu seni 3. Lig'den sana bir transfer teklifi gelmişti. Evet arkadaşlar, şaşırmayın, malzemeciler de transfer edilebiliyor. Ama Nurettin bizi öncelikle tercih etti. Ona teşekkür ediyoruz o anlamda. Neden Mülheimer FC 97? Bir de senin ağzından duyalım.
Evet, üçüncü ligde teklif geldi. Ama işte gitmedim. Çünkü Mülheimer FC'de Oğuzhan Sport Direktörü konuştum. Çok iyi konuştu işte. Dedim tamam, bu takıma geleceğim. İnşallah bu lige iyi olacağız bir takım. İşte ondan yüzünden burada geldim. Und üçüncü ligde yapmadım işte.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Hı, bir şey değil.
Lig başlangıcı öncesinde bol bol hazırlık maçı yapan oyuncular, boş kaldıkları vakitlerde de kulüp binasında bir arada zaman geçirerek sohbet edip eğleniyorlar.
Abi senden sabahtan beri çekiyor.
Ahmet, Ahmet, hemen çevir, hemen çevir. Komm wieder neu, wieder neu. Nochmal, Kubi, Kubi. Ahmet, olma Ahmet. Kubi'ye gel, Cem altı. Cem altı. Sakin, sakin, sakin. Guter Ball, Diego, guter Ball. Erster Ball, zweiter Ball, Paul.